Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir mobilde top açılımı videosu çekeceğim. Ee, bakalım nasıl olacak, bugün günlerden Perşembe. Haftanın takımı geldi. Ee, ben bugün size haftanın takımından top açacağım. Ee, burada gördüğünüz gibi Iconic Moment Manchester United'dan hediye verdi. Ee, bunları ben bir alayım, bu hediyeleri. Ee, top açacağız bugün. iki üç tane falan. Şu bonuslarımızı alalım. Yine yeni sürüm geldi. beş nokta dört megabaytlık. Ee, hemen gö- gördüğünüz gibi burada üç tane hediye verdi Manchester United. Ee, bunları açacağız bugün sizlerle birlikte. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi Messi, Bokim, Scholz, ee, isterim. Burada aslında çok bir şey istemiyorum. Ama açacağız ücretsiz olduğu için. Şimdi burada haftanın takımı kimler var göstereceğim. Kaleci var. Sommer. Ee, gördüğünüz gibi aslında benim ihtiyacım yarayacak kimse yok. Ee, ülkelerden gelmiş zaten. Türkiye koymamışlar. O zaman toplarımızı açalım. Haydi bakalım, bismillah dedik. İspanya. Gümüş top. Gümüş top geldi. Bu kim? Bu video çok kısa olacak arkadaşlar. Sadece üç tane top açacağız. Ee, bu e, şey açmayacağım. Kötü olduğu için boşuna para. Paramızı harcamayalım. Ama pazartesi günü kesinlikle ve kesinlikle açacağım. İspanya'ya gittik yine. Ee, altın top. Ben Yedder geldi büyük ihtimal. Kim? Oha, bu kim lan? Ne Ben Yedder. Evet. Son topumuzu da açalım. Şöyle. Bu arada e, daha video yayınlamadım arkadaşlar. E, yayınlayacağım üç tane arka arkaya. Bugün ilkini yayınlarım büyük ihtimal. İngiltere'ye gittik. Siyah top. Ekran dondu gördüğünüz gibi. yedi numaralı Edinson Cavani. İlk siyah topumuz şeyden. Siyah toptan Cavani çıktı. Ee, buralarda kim var box sırada bir bakalım. Şöyle bir göz gezdirelim. Ee, mesela istediğimiz kim var? Aslında ne yalan söyleyeyim, kimse. Kimse istemiyorum. Takımı göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bir sürpriz olsun. Büyük bir ihtimal yine yayınlanacak ama.
Arkadaşlar ben yine de takımımı göstereceğim size. Ee, o zaman takımımı gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takımımızın son hali böyle. Bakalım nasıl olacak. Bu arada öbürkü videolarımda maç videosu da atabilirim. Fatih Terim'i aldım önceki videoda, büyük bir ihtimal yayınlanmış olur bunu siz izlerken. O videoları da izlemeyi unutmayın. Ee, videomuz bu kadardı. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni video yirmi beş veya yirmi like sonra gelecek. E, çünkü bu aralar dershaneye gidiyorum. E, dersimi yoğunlaşıyorum. Videomuz bu kadardı. E, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.